Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa herhalde bir haftadır falan ortalama veya 2 haftadır şükür şöyle bol bol esen bir balkonda oturuyorum. Bakın arkada çiçek yaprakları nasıl şey yapıyor, sallanıyor. Of, böyle bir rahat doğal klima. Balkonun başka bir köşesine geçtim şöyle biraz da kurusun diye. Şimdi selam vereyim. Bugün mobilyacılar geldi. 2 tane dolap almıştım Evkur'dan. Çekmedim. Bir tanesini kurdular. Yani geçen hafta almıştım. Geldi sipariş. Tekrar bir tanesi defolu çıktı. Yani iç raflardan biri oturmadı. Üst kata kuracağım mobilyanın. O tekrar geri gidecek, geri gelecek. Çekmedim size. Bir tanesini mesleğimle ilgili dizayn edeceğim. Yani kumaşlarım, ipliklerim, dantellerim, şunların bunların var. İşte sağlığım yerine gelirse işte perdedir, ev ihtiyacı, işte yatak örtüsüdür. Dikeceğim. O günleri de beraber inşallah görürüz. İşte hala evi toparlamaya çalışıyorum. Şimdi dolap kuruldu. Erzak dolabı kurdurdum. Eski erzak dolabının içindekiler de oraya silinip taşınacak. Tabii AYSEL Hoca bacakla nasıl baş edecek bilmiyorum. Bakacağız onun da çaresine. Şimdi balkonda oturduğum için bu çocuk sesleri de geliyor. Bunun önüne geçmek mümkün değil maalesef. Genç çocuklar. Nasıl rüzgar var ya Rabbim. Ben buraya nereden geldim? Ben buraya çatıdan geldim. Çatıya davet edilmişim. Bir çay kahve ikram etmediler ama bana. Olsun dedim ya. Dinleyeyim. Her şey çay kahve değil. Ben kendi çayımı kendim içiyorum. Şimdi CC, insanlara ağır ağır laflar söylemediğini söylüyorsun. Veya küfürlü konuşmadığını ama öyle bir aşağılama dilim var ki onu da hiç üşenmeden kullanıyorsun değil mi? Ha, ben de yapıyorum. Ama sen de yapmıyor değilsin. Şimdi overlockçu, overlockçu, overlockçu. Gücüme gitmişmiş. Benim bir şey gücüme gitmez. Niye biliyor musun? Çünkü ben o olgunlukta bir insanım. Çünkü ben doymuş bir insanım. Çünkü ben mevkiye de, makamı da, hocalığa da, saygıya da doymuş bir insanım. Bana sen overlockçu desen ne olur? Demesen ne olur? Bu asli Aysel'i değiştirmeyecek ki. Benim yaşadığım ömrü, gurur duyduğum ömrümü değiştirmeyecek. Yani sen böyle bir laf ederek bir overlock mesleğini yapanları aşağılıyorsun. Bunun farkında mısın?
Hiçbir meziyetim olmadığını söylüyorsun. Diplomamı da gösterdim değil mi? Evimde benim yapılmış el işi ürünlerim de var. Hep bu bacağımın derdine 12 tane merdiven var üst kata. Ne oralara düzenleyebildim ne çıkabildim. Önce bir tadilatım var balkonda, onu yapayım. Ondan sonra üst katlara da kadınla beraber artık dolap işleri falan yerleştireceğim. O kadar zor durumdayım yani. Bacağım çok kötü. 12 merdiveni çıktıktan sonra ölüyorum ağrıdan. Dolayısıyla bana bir tek burada bu iş kalıyor yapabileceğim. Veya şimdi sabah yemek yaptım işte. Ayakta az dönersem yapabiliyorum bu tür şeyleri. Şimdi dediğim gibi o aşağılama dilin bir kere bu mesleği yapan insanlara hakaret ki overlock da bir meslektir ve overlock'ta da bu işi bilen kalifiye eleman yetiştirmek çok zordur. Bir, iki, ikincisi senin ne meziyetin var? Çiçek mi yetiştiriyorsun? Ah, 3-4 saksı da bende var. Daha gösterebilirim. Önemli değil. Yerim uygun değil. Bahçe işini ben de severim. Ama maalesef böyle bir evim böyle bir ortamda veya durumda değil. Böyle bir imkanım yok. Şimdi ben sana buradan durup bahçıvan desem, bu mesleği layıkıyla icra eden ki o da bir meslek, o da bilinmesi gereken özellikleri var. Herkes de bahçıvan olamaz, herkes de overlockçu olamaz, herkes hoca da olamaz, AYSEL Hoca hiç olamaz. Dediğim gibi bu meslek hayatımın yarısını ben idarecilikle geçirdim, insanlarla geçirdim. Dolayısıyla insanlar da benim bir meslek alandığım. Bunu bir kere kafanı yerleştir. 15 sene sanat öğrettiysem 15 senede insan ilişkileriyle ilgili bir konuda çalıştım. Şimdi evet, ben seni yakaladım. Bugün de itiraf etmişsin. O çok hoşuma gitti. Bak onu da söyleyeyim ama illa böyle bir benim vlog çekmeme gerek yoktu. İşte din kitaplarını, Kur'an-ı Kerim'imizi göstermişsin. Net dilinden dökülmese de İslam dinine inandığını, zaten işte Allah'a inandığını söylüyordun. İslam dinine de inanan bir Müslüman Alevi olduğunda ben toparlayarak böyle söylüyorum, itiraf etmişsin. Kardeşim ne gerek var ya? Ya ne gerek var? Sana laf atanlara kızıp ben deistim diyorsun. Sana tesbih çekmiyorsun, namaz kılmıyorsun diyenlere cevap bile verme. Yani ne münasebet. Bana buradan saldıracaklar, ben onlara bunun aykırısı olarak deistim diyeceğim. Bu bana hakaret her şeyden önce. Yani benim başıma gelmiş olsa. Bana evet bir sürü şey söylüyorlar. Bak şimdi onu da geleceğim de.
Sana kızıyorlar, dinli ibadetlerini yapmamanla ilgili laf söylüyorlar. Sen diyorsun ki ben deistim. Bak bir hata. İkincisi işte açlık belası diyorlar. Kalkıp kıyafetlerini gösteriyorsun, erzaklarını gösteriyorsun. Bak kıyafet ve erzak dedi. Ben eşyadan bahsetmedim, ev eşyasından. Benim için temiz, tertemiz bir halı, bir yer minderi olan ev bile çok kutsaldır. Temizlik önemlidir sadece. Hiç insanın eşyalarına, mobilyalarına takılmam. Buradan da defalarca söyledim. Evimde olan eşyaları ben boşaltıyorum. Şu anda gerekli olanları tekrar alıyorum. Allah'a şükür maddi gücümüz ona yetecek kadar var. Çünkü biz de çalıştık. Biz de armut elma toplamadık yani. Yani armut elma toplayanların da bir mesleği var. Ama biz de hakkımızla çalıştık, kazandık. Allah'a şükürler olsun. Bugünleri gördük. Göremeyen arkadaşlarım da oldu meslek hayatında kaybettiğim. Onun için buna da şükretmeyi çok iyi bilirim. Şimdi bu iki tane şeye cevap aramıştım. Sen de söyledin. Kendince direkt düz cümlelerle olmasa da Müslüman bir Alevi olduğunu, deist olmadığını benim anladığım bu söyledin. Ne oldu? Bir soruydu ve cevap verdim. Benim bu konuda bir kafa karışıklığım vardı. Seninle ilgili gidermiş oldum. Şimdi iki vlogda da seyretmiyor muyum? Ara sıra tabii ki seyrediyorum ben bütün YouTuber'lara. Her daim düzenli olmasa da vloglarınıza giriyorum, bakıyorum. Senin de vloglarına girdim. Bundan bir önceki vlogda da veya birkaç vlogunda da sürekli altın deştiğin, benim konuşmamı istediğin bir konu var. Yani adeta ben bunu yapsam sen zevk alacaksın. Ama sana şurada bir iki dakikalık zevk yaşatabilirim. Konu ne? Gargamel bana saydırıyormuş, saydırıyormuş. O benim adıma üzülüyormuş. Üzülme. Ben başım çaresine bakarım. Sana mı düştü üzülmek? Ben kaç yaşında insanım? Üstelik de sıradan bir insan değilim yani toplum normlarına göre. Ben bir köpeğe hoş demiyorsam o köpek olduğu için. Bak mutlu ol, saldırıyorum. Köpek havlar havlar, havlayan köpek zarar vermez derler. Susar. Can sıkılınca gene havlar, gene susar. Fıtratı köpeklik çünkü. Şimdi ben güzel cancağızımı zaten 55 yaşına kadar onun bunun şunun dertleriyle üzülmüşken, harcamışken bir de bir köpek için üzmeyeceğim. Kusura bakma, bu da benim tercihim. Ha bak sen dolduruşa gelip üzüyorsun kendini onun bunun için. Bu da bir korunma mekanizmasıdır.
Yani habire saldıran, habire havlayan birisine kaç kere hoş dersin ki? Ulan bir vlog çektim. Hayatımda 55 yaşıma kadar saymadığım kötü kelimeleri kullandım ben o şahsa. O onun karın ağrısı var. O onun mide bulantısını yaşıyor. Kusa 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 rahatlayamadı. Bünyesini kaldıramadı çünkü. Ama kaldıramaz. Çünkü o gerçekten benim konuşmam bile değmez artık ya. O kadar alt seviyelerde bir insan. CC hanım. Sen bana hanım deme, desen ne olur, demesen ne olur. Ben diyeyim. Biz gene bakın ben evet hatalar yaptım. Bunu da ilgili vlogda çektim, konuştum da. İlk YouTuber'ın acemilikleri vardı. Evet, bir kişiye inanmak hataysa o hatayı yaptım. Acemiliklerden kaynaklanan hatalar yaptım. Ama söyleyeceğimi söyledim, çekildim. Şimdi bunun etrafında dönen insanların her birini ben, yani bu konumuz üzerinde duran insanların her birini hırpalayıp, tırpanlayıp atamam. Bunu benim görmem yeterli değil. Ben gerçekten dönekliğe çok kızarım. Dönekleri hayatım boyunca affetmedim. Yalancıları, iftiracıları affetmedim. Ha, şahsıma yapılırsa. Sen de benden büyüksün. Paran da benden çok anladığım kadarıyla avukatlar falan tutuyorsun. Yani pervasızca gidiyorsun. Git sen yürü bak, kendini koruyorsun sen. O yoksa hatalı, hatasız YouTuber aramaya kalkarsak oho. Ama ben diyorum ki bak burada bir anneye destek olmak var. Yalnız kalmış bir anneye manevi destek olmak var diyorum. Elimden geldiğince onunla ilgili olumsuz olan konuşmaları buradan bertaraf etmeye çalışıyorum. Çünkü yapabileceğim sadece bu. Elimde şu sağlık problemiyle uğraşırken vloglarda da yapabileceğim sadece bu. Yani başka bir içerik üretebilecek durumda ve sağlıklı olsam zaten bunu kimseye söylemem, yaparım, proje üretirim. İnşallah şu beladan da kurtuluruz da sağlığımdan Allah'a çok dua ediyorum. Hiç bu kadar ben kendimi çaresiz hissetmemiştim çünkü.
Daha sağlıklı vloglar veya başka konularda vlog paylaşımlarım olur. İşte CC bu böyle. Şimdi bu senin bu ettiğin laflar da sana yakışmıyor. Yani overlockçu, şu bu, kız Aysel bilmem ne. Kız Aysel çok da önemli değil. Benim annem de kız Aysel derdi. Çok benim antipati duyduğum bir kelime değil. Ama sen bu lafları aşağılamak için kullanıyorsun. Bir, hiçbir yaratılan yaratanın gözünde birbirinden üstün değildir. Ne diyor Allah-u Teala? Sizi sizden üstün kılan sadece takvadır diyor. Allah korkusudur diyor değil mi? O yüzden bu küçümseyici dilleri kullanmanın bana hiçbir etkisi olmaz. Ama senin kaliten açısından çok rüzgar var. Senin kaliten açısından seni yere çeker. Bunu söyleyeyim. İşte yurt dışında yaşadığından, tecrübelerinden bahsediyorsun. Ne kadar güzel. Ben de biraz görmek isterim tabii ki. Yani niye görmeyelim? Yabancı dilim işte ne kadar kendimi yetiştirebildiysem o kadar var. O söylediğin kelimeyi anlayabilecek kadar da var. Çünkü ben 3 yıl ortaokulda derslere de girmiştim. İngilizce'de bayağı iyiydim. Ama bu 26-27 yaşlarında bayağı bayağı konuşuyordum. Sonra tabii köreldi kullanılmayınca. Yurt dışında yaşamının getirdiği bir şey diyecektim bu deizm olayı için. Şimdi tabii birçok dilde, dinde, ırkta insanlarla beraber yaşama fırsatı bulduğum için tabii ki orada Allah bir, Allah'ımız bir demek daha mantıklı gibi duruyor. Ama asıl olan tabii ki Allah'ımız bir. Bütün peygamberlerimizi, büyük ve din kitaplarımızı Allah-u Teala gönderdi. Zaten bunu reddeden dinden çıkar. Ama şu da güzel bir şey be. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. İslam dinine mensubum. İşte Sünniyim, Aleviyim, şuyum, buyum. Köken çok kutsal, çok özel bir şey. Değil mi? Sen de bu güzellikler için geri döndün yıllar sonra yurduna. Aidiyet duygusu, ait olma duygusu. Çünkü ne kadar Dışarıda, yurt dışında çok farklı, çok değişik ortamlarla, insanlarla, görüşlerle, dinlerle karşılaştıysan da kuşu altın kafese kapatmışlar. Vatanım, vatanım demiş. Sen bu vatandan vazgeçemezsin. Sen buranın toprağında yeşerdin, büyüdün. Ama kaderin seni, yani bu kaderdir arkadaşlar, işte oralara götürmüş evlilik dolayısıyla. Oralarda çalışmışsın, etmişsin. Bizim kaderimizde Türkiye'de yaşamak, devlet okullarında okumak, devlet üniversitesinde okumak olmuş. Ha bu arada o varlıkçı, o varlıkçı diyorsun da bir daha anlatayım. Şimdi bunun üzerine de sen hala devam edeceksen artık o art niyetinde Allah'la senin aranda olsun. Zonguldak Kız Meslek Lisesi 3 yıl ara vermeden 4 yıl aynı anda Bilkent Üniversitesi Kompozisyon bölümü kazandım. Aynı anda Gazi Üniversitesi Mesleki Eğitim Fakültesi Ankara Beşevler'de onu kazandım. Ama öğretmenlerimizin, büyüklerimizin tavsiyesiyle aslında ben hukuk istiyordum. Ama ailem beni destekleyecek. Çünkü abim de 2 sene dershaneye gitmişti. Artık maddiyatlar olmadığı için işte öğretmen de dediler ki sen git Aysel. Orada ders çalışırsın, edersin, gene hukuk kazanırsan gidersin diye dediler ama yani ben de öyle bir puan gelmiş ki okul birincisini falan aşmış. Çünkü gerçekten çok kitap okurdum ben. Şimdi ben gözlerim yoruluyor, tansiyon falan değişiyor, şekerim. Çok odaklanamıyorum. O kitap okuma bana kazandırdı. Elime ne gelirse okurdum. Buldum kitapları, her şeyi. Şu gördüğünüz şu beynim benim binde biri değil yani gençliğimdekinin. Evet, Gazi Üniversitesi Meslek Eğitim Fakültesi Beşevler'de İktisat Fakültesi ile karşılıklıydı. Bir okul ODTÜ'ye de 1 kilometre, 2 kilometre yakınındaydı. El Sanatları bölümü Nakış Ana Sanat Dalı 4 yıllık. Bir tek ben 4 yıllık fakülteyi kazandım. Lisede 1988'de. Bir de okul birincisi arkadaş ek puanla, bakın ek puanla tarih öğretmenliğine gitti. Çünkü ben hiçbir zaman not için çalışan bir öğrenci olmadım. O not için çalışan bir öğrenciydi. Ben hep öğrenmek için okuyan bir öğrenciydim. Aslında yapı olarak benim el sanatları bölümü bana tersti. Yani herkes de diyorsun el sanatları öğretmeni olmaman gerekiyordu diye ama hayatın şartları onu götürdü. Biz de öyle yürüdük gittik. Yani öğretmen tercihimse bir tarih edebiyatı tercih ederdim.
Olsun, onlar da benim hobim olarak kaldı. Sevdiğim dallar oldu. Şimdi bundan sonra da overlockçu demeye devam edersin. Artık sana ben cahil diyeceğim. Açıkça fakülte adını verdim, bölümün adını verdim. Bakın el sanatları nakış bölümü. Giyim bölümü de ayrıdır. Bunlar 4 yıllık fakülteler. Üniversite sınavıyla girilir. Ve 4 yılı dirsek çürüterek hep gene dedim ben burada ana sanat dalı hariç bir tarih, hukukla, bir tıpla bilmem ne beraber alacağımız diğer kültür derslerinde aynı şekilde biz aldık yani. Sadece meslek dallarımız farklı. Bunun üzerine de eğitim psikolojisi dersleri aldık. İşte bunu bir kere daha böyle altını çizdikten sonra sen artık overlockçu demişsin bana, şunu demişsin, bunu demişsin, bana işlemiyor. Ama senin kaliteni yerlere çekiyor. Bunu da sana söyleyeyim. İşte ben sana buradan bahçıvan mı diyeyim? ECC bu meseleyi de burada biz böyle bir kapatalım istersen seninle. Çatına geldim hayatım, bir çayın kahven yok ya. Ha, beni sevmiyorsun ama bir misafiriz değil mi? Ha, beni engellemişsin. Niye mi engelledin ki? Ben sana zaten abone olmadım. Ben anlamadım yani engel basıyorsun ki. Ben yapı olarak başka bir YouTuber'ın kanalına gidip de yorum yapmam. Zaten yapmadım. Kimse için yapmadım altına vloglarının. Çekerim burada bir vlogumu. Buradan cevap veririm. Böyle bir şeye gereksinim yok yani. İzlemek istersem zaten izliyorum. Kişisel olarak sevmem. Sevme, saygı duyuyorum. Benim sana karşı bir sevgi veya sevgisizlik duygum yok ki. Diyorsun ki işte şey bana çok kötü iftiralarla saldırdı. Giresunlu saldırdı diyorsun. İşte kuzeyden bahsediyorsun galiba, onu da arada bir söylüyorsun. Şimdi Giresunlu bana saldırmadı aslında. O sadece bu oğlunun isminin geçmemesini istedi. Ama ben gerçekten aklıma ve vicdanıma düşeni konuşmadan duramayan bir insanım. Evet, oğlunun adını anmayacağım ama bununla ilgili bir cevabım oldu. Bu cevabı vermezsem içimde kalacaktı. Dolayısıyla Giresun'u benim bana ne posta koymuştur, ne bir kötü lafı olmuştur, yoktur yani. Öyle bir derdim yok. Ama bak sen var ya, şimdi Giresun'u bana iftira attı diyorsun da, hayatım sen kaç aylarca bu Giresun'u konuştun be. Yani YouTube'da ilk böyle falsosunu gördüğün kişi o mu? Ben sana sayarım buradan. Buradaki YouTube'ların çoğu zaten para kazanmak için bu işi yapıyor. Ha bunu yaparken de Alavere yapanlar oluyor, dalavere yapanlar oluyor. Yani yapılıyor bu, yapıyorlar. Herkesin kendi vicdanına kalmış bir şey. Ama sen tek bir kişiyi hedef alıp onun üzerinden yürüdün. Onunla ilgili komik vloglar çektin kendine göre. E sen de bir insanın üzerine bu kadar gitmeli miydin? Bir düşün. Ne gerek vardı bu kadar onunla uğraşmaya? O kadın durup dururken sana laf söylemedi ki. Söylediği lafın ne olduğunu tam bilmiyorum. Galiba seni pavyonda mı gördüm demiş. Öyle mi demiş, böyle mi? Hanginiziydi bilemiyorum. Evet. O da kendini böyle savunmaya çalışmış. E şimdi dur düşün ya. Bazen ben düşünüyorum çünkü ben hak ettim mi diye. Mesela sen bir şeyler desen ben hak ettim. Açıkçası ben seninle uğraştım çünkü. <laughs> Bak susarım. <laughs> Bak böyle de açık dürüst bir insanımdır ha. Vallahi diyorum. Yani ben suçumu da bilirim, kabul ederim. Bunun gereğini de yaparım. Ama sen Giresun'la uğraştın be. İşte onun için Giresun'un bana niye böyle bir şey söyledi diye düşüneceğine ben bu lafı o kadına söylettirinceye kadar onunla ne kadar çok uğraştım diye bir düşün bence. Bunu böyle tavsiye ediyorum. Şimdi Kuzey'le ilgili de atışıyorsunuz Kuzey'le. Bazen tatlı atışıyorsunuz, bazen acı atışıyorsunuz. Vloglar yapıyorsunuz. Ben şimdi ne diyeyim? Ben diyor muyum burada bana bir sürü şey söyleniyor. Gittiniz beni savunmadınız, etmediniz diye kimseye. Kimse de gerçekten savunmuyor. Kimse bana gelip de bir şeylerin kesitini alıp atmıyor. Ben ne yaparsan tek başıma yapıyorum burada. Ha, sen mutlu ol diye bir daha söyleyeceğim. Dilindeki Gargamel çok aşağılıktır. Kadın demeyeceğim, aşağılık bir insandır aslında. Yani insan olarak da aşağılıktır, düzey olarak da aşağılıktır. Ruhu, kalbi pislikle dolu bir insandır. E bak bu da Kuzey'in arkadaşı. Ben Kuzey'in arkadaşına laf söylüyorum. Çünkü Gargamel de Kuzey'in arkadaşı. Kuzey arkadaşını bu konuda uyarmıyor. Uyarmasını da beklemiyorum. Böyle beklentim yok. Onların meselesi o. Uyarmak zorunda da değil. Ama şimdi ben buradan da Didimli'ye de saydırıyorum yani Gargamel'e, çirkine. O yediği lafları hazmedemediği için sürekli diline vuruyor. O yüzden sürekli köpek gibi havlıyor. Havlasın dursun. Onun çenesine yazık. Hiç beni etkilemez. Hiç. Üzerinde durmam. Ha bu vlogu da sırf sen rahatla diye çekiyorum ha. Bu lafları ona senin için çekiyorum. Sen hani beni bir türlü o Gargamel'e saldırtamadın ya. Ben bir lafı bir insana bir kere söylerim. Çok gerekmedikçe ikinciyi konuşmam. Niyetini bir kere de keserim.
İçimde ne varsa da dökerim ki dediğim gibi hayatımdaki en ağır konuşmayı ben o kadına yaptım. Yani bu konuşmayla adam olmuyorsa, hicap duymuyorsa, utanmıyorsa bu insana hiç kimsenin yapabileceği bir şey yoktur arkadaşlar. O insanın baştan doğrulup format atılması lazım. Yani tamirata gelecek bir insan değil. Her tarafından böyle irin fışkırıyor. İrin irin pislik fışkırıyor. Anladın mı? Mutlu oldun mu hayatım? Şimdi bunun üzerinde Gargamel coşacak. Oradan daha neler söyleyecek bana. İkincisi çocuk meselesi. Ya Allah nasip eder olur, nasip etmez olmaz. Ben bilmiyor muydum zamanında gençken evlenmeyi? O benim tercihimdi. Daha gençken evlenseydim çocuğum olurdu. Ben kafayı işe verdim. Aleme destek olmaya verdim. Bizim ömür de böyle geçti. Ha, nasip etse Allah-u Teala gene olurdu. Yokmuş nasibimizde. Ben bu sorgulamaları, morgulamaları yapacak yaşta değilim artık yani. Artık biz toprağın kokusu burnuna gelen insanlarız. 10 tane çocuğun olsa ne fayda, 100 tane olsa ne fayda. Hayata yalnız geliyorsun, yalnız gidiyorsun. Bir de o çocukların vebali de çok büyük dinimize göre. İyi yetiştireceksin, topluma kazandıracaksın. Hayırlı mı çıkacak, hayırsız mı çıkacak? Yani ince meseleler bunlar. Hiç kimse beni çocuksuzluğumdan vuramaz. Zaten onu da geçtim. Bakın ben sizin karşınızda 30 yaşında, 25 yaşında hayatı bilmeyen, tanımayan körpe birisi yok. Çok basit şeyler bunlar. Çok çocuğu olanın da abad olduğunu görmedim be. Onun üzüntüsü o kadar çok oluyor. Hayırlısını versin Allah. Olanın da olmayana da Allah herkese gönlüne göre versin diyorum. İşte bu da çatıdan indim şimdi. Dedim cevap vereyim CC Hanımcığıma dedim. Aslında o videoda ben sana bir şey söylemedim. Bak dolduruşa geliyorsun dedim. Yani açlık belası diyorlar. Dolap gösteriyorsun, kıyafet gösteriyorsun. Ya niye ciddiye alıyorsun bu insanları? Yani onların istediğini onlara veriyorsun. Bana da söylüyorlar. Yani ben şimdi yemek canım isterse, yani tripodum yok. Olsa da alsam da canım istediği zaman mutfağa geçer yaparım. Vlog çekmek istersem. İşte mobilya çıkıyor, mobilya alıyorum. Düzenlenecek şeyler var. Onları da tripod alsam çekerim. Ama bacağımdan zaten ah ıh derken dönerken o video çekmek mümkün değil. Allah ömür ve zaman verirse kaderimize bunları paylaşmak da varsa ve sağlık verirse ve benim isteğim olursa bak. Sen paşa gönlüm diyorsun ya, benim gönlüm de paşadır ha. Yeter, ben de artık yani 52-53 yaşına kadar çok çalıştım. Bundan sonra hiçbir şeye mecburiyetim yok. Hiç kimseye mecburiyetim yok. Huzur istiyorum.
İt dalaşı da istemiyorum. Köpek havlaması da dinlemek istemiyorum. Bu Gargamel'le ben her türlü uğraşırım. Bana yakışmaz çünkü kalitemde bir insan değil, uğraşmaya değecek bir insan değil. Onu da kendi kalitesindeki insanlar izliyorlar. Onun o boş muhabbetlerini seviyorlar. O yalanlarını, iftiralarını seviyorlar. Ne yapalım? Yapılacak bir şey yok. Toplumun kalitesinde, bir bölümün kalitesi de bu yani, bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünkü vlogum böyle olsun. Şimdi ben bunu <laughs> çatıdan izledim ya. Galiba bir de Küboş paylaşmış bir şeyler. Onun videosunu izlemeye gidiyorum. Belki bir vlog daha çekerim.